Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben İlker Kozan, yeni bir videoya ve kanalıma hoş geldiniz diyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Evet, çalışma hayatımı da merak etmiştiniz. Gördüğünüz gibi toz is içindeyiz. Olsun, yapacak bir şey yok. Ekmeğimizin peşindeyiz. Gidiyoruz bakın, bugün niye şeyim nasibimize kamyon düştü. Normalde lodere de biniyoruz, kamyona da biniyoruz. Dediğim gibi hem kamyon şoförü hem loader operatörüyüm. Şimdi işte burada mesai saatimiz bitiyor. Son seferi sallayalım. Ondan sonra ahıra geçeceğiz. Şöyle istiyorsan bir yolda çekiver Emre. Görsünler şöyle bir. Şuradan rampayı çıkalım. Karşısı Havran. Şöyle Havran'ı da bir göster. Memleketimizi. Ha, maşallah. Fazla sarmış. Dediğim gibi işte şimdi birazdan yine hayvanlara geçeceğiz. Dün bayağı bir yağmur yağdı. Akşam büyük ihtimalle ahıra su falan girdi mi bilmiyorum da. Gideceğiz, bir ahırı temizleyeceğiz. Avluyu temizleyeceğiz. Orada da bir video çekerim sizlere. Şimdi bir arabayı falan dökelim, yanaştıralım. Öyle gündelik hayatımıza devam ediyoruz yani. Göründüğü gibi kolay değil abi hiçbir şey. Yani hem buradan buradan oraya, oradan buraya koştur koştur. Hayatımız devam ediyor. Edremit'i de göster Emre, istiyorsan karşı görünüyorsun. Yağmur bulutları geldi zaten yine. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Bir önceki videoyu çok beğenmişsiniz. üç bin beş yüz izlenmeye geçtik. Abone sayımız da birden bin iki yüzlere kadar ulaştı. Hepinizden Allah razı olsun beni desteklediğiniz için. Şimdi şu malzemeyi şuraya dökeceğiz. Bak Murat abi işaret yapıyor zaten. Şöyle şuraya gidelim. Evet Emre. Şöyle. Emre'nin meşhur lafını da söyleyeyim. Emre diyor. <laughs> Hadi bakalım. Murat abi de akşam akşam yine niye döküyorsun? Yarın lastik havalar taktıralım. Allahu Ekber. Şöyle ufak set yapmış. Bir milim daha tamam. Evet abi, gördüğünüz gibi çalışıyoruz. Üstümüz başımız şey oldu. Yılmak yok. Yani üretiyoruz. Şaka yapmıyoruz bazı konularda sizlere. Şimdi hayvanların yanına geçince yine videoyu devam ettiririm. Umarım beğenirsiniz. Ayrıyetten evden dama giderken de size küçük bir video çekeceğim yine. Havranı falan göstereceğim. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, burası şu gördüğünüz bina eski Havran Belediyesi. Şöyle burası da yürüyüş yolu gibi Vera Kafe'ye falan çıkıyor. Şu gördüğünüz yerde Havran Barajı zaten. Yani çay, akarsu.
Orası böyle güzel yeşilliklerin olduğu bir yer. Karşıda işte siyasi partilerin ilçe başkanlıkları falan. Şirin ya, küçük bir yer yerimiz. İlçemiz güzel yani, bize yeterli geliyor. <clears throat> Şöyle dereyi de göstereyim. Burada hayvan yayanlar da oluyor genelde. Ama bugün yok. Normalde koyunlar falan buraya iniyor bazen. Burada trambolin. Şu gördüğünüz yerde Havran Belediyesi'nin çay bahçesi. Hava yağmura döndü zaten. Şimdi yağmur yağabilir. Şöyle gördüğünüz gibi. İsmail kolay gelsin. <laughs> Eyvallah. Akşam burada mısın? Tamam, gelirim. Şu parkın olduğu yer gördüğünüz lisenin olduğu yer değil mi oraya Emre? Burası eskiden meslek lisesiydi. Burası yıkılınca burayı parka çevirdiler. Güzel oldu. Çocuklar falan eğleniyor kafenin dibinde. Bayağı güzel ve eğlenceli bir yer. Şöyle görüyorsunuz.
Koyunları da çek.
Bak. Bak bak. Koyunlar da gidiyor zaten demiştik. Bak. Hayvanları görüyorsunuz. Derenin içinden yayılıma devam. Bak geliyor sürü. Maşallah. Yerli dalaşlı sakızlar burada.
Kardeşimiz de görüyorsunuz. Okullar tatil, tatilde böyle hayvancılıkla uğraşıyor. Evet abiler, burası da Havran Hayvan Pazarı. Gördüğünüz gibi büyükbaş kotraları burada. Şu, şu karşı taraf küçükbaş. Şurası büyükbaş diye geçiyor. Şöyle görürsünüz zaten. Bugün burada hayvan pazarı vardı zaten. Büyükbaş. Öyle gösterelim biraz daha sizlere. Bugün burada büyükbaş hayvan pazarı vardı zaten. Körfez'in en büyük ve tescilli tek hayvan pazarı diyebiliriz yani, ruhsatlı. Şöyle gördüğünüz gibi bugün zaten burada büyükbaş pazarı vardı. İzzettin abi çekmiştir zaten, onun kanalından görebilirsiniz. Şu gördüğünüz yerde de köfte ekmek yapıyorlar. Çok güzel bir tadı var. Yani bu tarafa gelip de hayvan pazarına uğrarsanız mutlaka buraya uğrayın derim. Şurada da lavabolar, V C'ler, zabıta alanı. Ta gördüğünüz karşıdaki yerde bizim arkadaşın kahvesi gibi işte burada hayvancılara çay servisi falan yapıyor. Yani o da ekmeğinin peşinde. Şu gördüğünüzde burada büyükbaş hayvanları indirmek için sehpa. Şöyle gösterelim biraz daha sizlere. Bayağı bir geniş. Şöyle gidelim, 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 gidelim. Evet. Buralarda küçük baş hayvanların yerleri. Kotraları görüyorsunuz zaten. Yarın küçük baş hayvan pazarı var burada. Nasip olursa bakalım. Biz de uğrayabilirsek uğrayacağız. Bayağı büyüktür yani bizim burası. Kotralar bayağı geniş. Yani nereden baksanız bir yüz kadar kotra vardır. O yüzden Körfez'deki bütün hayvancılar Ayvalık'tan tutun, İvrindi, İvrindi'den tutun. Yani diğer illerden bile gelenler var bizim burada. Şimdi zaten yarın İzzettin abi yine onu da çeker. İzzettin abinin kanalından izleyebilirsiniz. Onu da açıklamaya bırakırım. İzzettin Üsel. E, görüyorsunuz. Mükemmel. Geniş, ferah. Kurban Bayramı'nda daha güzel oluyor ama olsun. Evet, şimdi hayvan pazarından çıkış yaptık. Ahıra doğru gidiyoruz yine. Bu gördüğünüz zaten bu yolları ama olsun, izlemeyen varsa bir daha izlesin. Şöyle gördüğünüz gibi hava çok doldurdu. Gürlemeye de başladı. Yaylım yapamayacağız zaten ama olsun. Şöyle bir gidelim. Aynen, atmaya da başladı ufak ufak.
Şöyle yavaş yavaş şu gördüğünüz yerde yonca tarlası. Maşallah Hasan abinin yeri çok güzel. Şu gördüğünüz yer hurdacı yeri. Ergün abiler, onlar da çok düzgün, çok kaliteli insanlar. Burası da hem incir toplama alanı hem zeytin. Yani görürsünüz zaten. İlerisi de yine bildiğiniz gibi belediyenin kapalı yeri. Şöyle gidelim. Aynen. Birkaç daha. Evet. Vallahi ben size işte böyle şeyler çekmek için uğraşıyorum abi. Yenilikler de yapmaya başladık. Yani umarım hoşunuza gider. Şöyle bugün bayağı yağmur yağdı yine zaten yerler ıslak. Görüyorsunuzdur da. Ahırda da birkaç yere yama yaptık ama yine büyük ihtimal şey vardır. Şöyle bakın, zeytinlikleri de gösterelim. İçeride bu sene Allah'a şükür zeytin bol yani, dallara falan bakabilirsiniz yakınlaştırıp da. Çok güzel yani, bu sene zeytinden de verim alacak gibiyiz. Şöyle gösterelim. Hava bir yandan da şimşek alıyor, o yüzden biraz şey yapıyorum ama olsun. Bugün bu videoyu yüklememiz lazım abiler. Çok da uzatmayacağım zaten. on beş dakika falan oldu mu yeter diye düşünüyorum. Çünkü yağmura yakalandım mı eve dönüşüm zor olur. Arabayla mecbur babam almaya gelir. İnşallah ahırda su girmemiştir. Çünkü buraya yağdı mı öyle böyle yağmur yağmadı yani. Böyle bir şey yok. Şöyle bak. Mis gibi ya. Memleketim cennet cennet maşallah. Şöyle bak ya. Memleketim cennet yani, biz hep bunu kendi aramızda da konuşuyoruz zaten. Cennette yaşıyoruz diye. Hemen Demir şimdi bir ıslığı gelecek. Demir! Ha, hemen sesi duydu mu? Uçuyor uçuyor maşallah benim kızım. Bu arada köpek dişi kızım falan diyoruz ama <laughs> olsun. Yiğit koydu adını çünkü. Bu arada yan tarafımıza da Halil İbrahim abi geri geldi. Şöyle onunla koyunlarını görebilirsiniz. Bakın şöyle. Onunla da bir video çekeceğim. Tabii ki de çekeceğiz. Çünkü dip komşum. Onunla bir video çekmem lazım. Bakın abi şöyle. Görüyor musunuz yağmurun şeyini? Bayağı bir doldurdu. Bayağı bir ortalığı ferfere yaptı yani. Güzel yağdı, Allah var şimdi. Şöyle hayvanlara geldik. Hazır kıtalar zaten maşallah. Maşallah maşallah, kızlağımın güzelliğine bak. Maşallah.
Abi Allah her şeyi rahmetinle, bereketinle versin. Şöyle bakın, onların koyunların yanına da gidelim istiyorsanız da. Abi <laughs> Fını de çok fena ya. <laughs> Bak şimdi yanına bir yaklaştım hemen. Hemen başlıyor mu yaklama. Şöyle. Aslında gidip de hayvanları da ürkütmemek lazım ama şöyle bir yakınlaştırayım da bir bakın istiyorsanız. Bakın. Koyunlar karşıda altmış tane koyun var orada. Onların da videosunu çekeceğiz. Bu yağmur çok bereketli oldu abi bizler için. Yani gerçekten de zeytin suyu çok seviyor. Hem de bu dönemde artık böyle yanmasın, pişmesin falan engellediği için ve de şişirdiği için artık zeytin suyu çektiği zaman meyvesi de şey olduğu için, şiştiği için yağlık çok güzel oluyor. Baksanıza şunlara da. Hay kurban olurum. Şimdi ahırın içine girelim. Bakalım durum nasıl. Yani inşallah o yağmurdan sonra içeriye çok su girmemiştir diye düşünüyorum. Çünkü şu kanalı falan açtık ama bilmiyorum abi ya. Sıkıntılı bir durum. Bakalım anahtarı bir tekte açalım. Şöyle ahırın içini göstere dursun. Evet. Yanlış anahtar. Bir tane daha. Olsun. Evet. Bu olması lazım. Şöyle. Kapımızın kilidini açıp içeriye girelim. Motoru falan oradan taşıdık. Çünkü çok yağmur yağdı. Bir de dere yatağının dibindeyiz. Götürüp gider diye çok sıkıntıya düştük. Şöyle ahırın içi de gördüğünüz gibi yani hava bir karanlık. Ahırın içi de karanlık görünüyor. Yani çok sıkıntılı bir durumdayız. Çok su girmemiş abi. Gördüğünüz gibi yerler normal. Yani bu şekilde bir yağmura karşı iyi. Yeni çadırın siparişini de verdik zaten. Bu sekiz metreye yirmi metre bir çadır alacağız. Nasip olursa onu da buraya geldiğimiz zaman onun da ayrıca videosunu çekerim. Şu gördüğünüz çadırın üstüne bu battaniyeleri falan yayacağız. Üstüne çadır çekeceğiz. Onun üstüne de sıfır üç diye tabir ettiğimiz kum var bizim. Biliyorsunuzdur çoğunuz zaten. Onları yapacağım. Bakın şuraya bakın. Karınca yuvası. Baya güzel. Koyunların da yanına gitmek istemiyorum. Şimdi izinsiz çekmek bize yakışmaz çok. Şöyle bir size alanı da gösterelim. Bakın. Yağmur başladı ya yine. Allah bereketli versin. Bakın abi buraya girecek gibi değil yani. Şu an buraya girsek batarız yani. Şu gördüğünüz oluk falan içeriden dolmuş, karşıya akıyor derenin içine. Öylelikle yani. Yoksa bu taraf taşar yani. Çok fazla buradan akıntı da biraz olduğu için. Güzel ya. Şöyle bir kapanışa geçelim artık abilerim.